Asal Araştırma, Ocak ayı için gerçekleştirdiği seçim anketinin sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. bin sekiz yüz kişiyle yirmi altı ilde CATI yöntemiyle, bilgisayar destekli telefonla anket yöntemiyle yapılan ankette katılımcılara "Bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz?" sorusu yöneltildi. Ankette ilk sırayı otuz altı virgül yedi puanla "Kararsız, oy kullanmam" diyenler aldı. C H P yirmi virgül iki puanla ikinci sırada, AK Parti ise on sekiz virgül yedi puanla üçüncü sırada oldu. Diğer partilerin oy oranı şöyle oldu. DEM Parti altı virgül bir, M H P beş virgül altı, İyi Parti iki virgül sekiz, Yeniden Refah iki buçuk, TİP bir, Anahtar Parti sıfır virgül dokuz, diğer üç virgül iki. Ankette kararsız ve oy kullanmam diyenler dağıldıktan sonra C H P otuz bir virgül dokuz puanla birinci parti oldu. C H P'yi yirmi dokuz virgül altı puanla AK Parti takip etti.